Arkadaşlar, İş, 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 iş yeter artık. Biz hep ne diyoruz? Kendimize vakit ayırmamız lazım ve bugün onu yapıyoruz arkadaşlar. Ben bugün bilardoyu biliyorum diye piyasada gezen herkese bilardo kurallarını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar kurallar çok önemli. Gerçekten bu masayı aldığımızdan beri kuralları bilip vakıf olup bir rakiple oturup oynayamadık. Nasip olmadı. Ben bugün size bunu öğretmek istiyorum. Vakit ayırıp izlemek isteyenlere hoş geldiniz diyelim. Benim bugünkü rakibim sağ kolum Gökdeniz.
Merhaba.
Arkadaşlar Gökdeniz bu sporu zaten böyle biraz oynuyordu kendince. Geldiğinden sonra böyle biz bir girdik. Ben ona böyle bir yirmi dört saat kırk sekiz saat disiplinli bir eğitim verdim. Oldu. Yani içinden bir Semih Saygıner çıktı diyeceğim ama Semih abiye saygısızlık olur. O yüzden daha Semih Saygıner değilsin ama çok saygıdeğer, sevdiğim, çok hızlı öğrenen bir kardeşimsin bu saatten sonra. Bunu da bugün birazcık inceleyeceğiz ve izleyeceğiz. Çok laklığa gerek yok. Gelelim tekniğe arkadaşlar. Bu Şampiyonlar Ligi turnuvaların oynandığı düzeyde bir masa. Istakalarımız da aynı şekilde. Bizim buradaki ıstakalarımızın özelliklerini ben size kısaca geçmek istiyorum. Bu bir jump and break ıstakası olarak geçiyor. Ne için önemli? Açılış, sert vuruşlar ve çok önemli arkadaşlar. Şuraya dikkat ederseniz her ıstaka normalde ortadan ikiye ayrılır. Fakat bu üçte birinde arka sapıyla ikiye ayrılan bir fonksiyona sahip. Ayırdığımızda şu kısalıkla daha iyi dikey vuruşlar, daha iyi falsolu ya da dar bir alanda da kaldığınızda, bizim odamızda bazen bu olabiliyor. Dar alanda da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir boyuta geliyor. Diğer ıstakamız ise play dediğimiz, yani oyun ıstakamız. Ayrıyetten neyimiz var? Bir de uzatmamız var arkadaşlar. Hepimizin boyu biliyorsunuz ki Türkiye standartları çerçevesinde erkekler galiba bir yetmiş mi dönüyor? Ya bir doksan bile olsanız, iki de olsanız şu topa ulaşamazsınız. O yüzden şu fonksiyona ihtiyacınız oluyor. Bu da uzatma. Uzatmada daha da uzun bir alana ihtiyaç duyulduğunda uzatma daha da uzatılabiliyor arkadaşlar. Yani bunun ucu bucağı yok gibi bir duruma geliyor. İhtiyaç duymadık ikinci uzatmaya şimdiye kadar. Ee, onun haricinde işte seyahat ettiğimizde çantalar, mantalar, onlar ama ekstralara giriyor. Ee, teknik anlamda devam edersek ıstaka bakımları var biliyorsunuz. Istaka bakımlarının uçları, derileri, şunları bunları zamanla temizleniyor, değiştiriliyor, geriliyor vesaire. Bunlara şu an çok ihtiyaç duymuyorum. Bu uzun anlatılması gereken ve pratikte de bayağı bir vakit alan bir süreç. Onu daha sonra detaylandırırız. Bugün neredeyiz? Kurallardayız. Hadi bakalım.
Bir açılış yapalım istersen Göktuğ. Heh, madem kurallı oynuyoruz, tam kurallı oynayalım, gel. Arkadaşlar açılış yapmadan önce iki kişi birbiriyle rakip olduğunda açılış önemli bir vuruş olduğu için açılış paylaşılır. Yani iki rakip iki top alır. Toplar yan yana eşit orta banta koyulur. Yani yarı bandın ortasına, şu üç noktanın arasına ve karşı banda en yakın kalmayı başaran top kazanır. Vurup geri dönmesi ya da banta yakın olmasının hiçbir önemi yok. Sadece finalde durduğunda yakın olması önemli. Ve eş zamanda üç iki bir sayımıyla atış yapılır. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Evet.
üç, iki, bir. Galiba ben kazandım arkadaşlar. Evet. Şimdi açılışımızı neyle yapıyorduk? Jump and break dediğimiz ıstakamızla yapıyorduk. Oradan bir tebeşir alabilir miyim? Evet. Güzelce tebeşirlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Çünkü sert vuruşlar çoğunlukla topu kaydırabiliyor. Almanya'da maç başlangıcında Gut Stoß derler. İyi vuruşlar. Evet. Açıldı ve toplamda üç topumuz girdi. iki dolu, bir yarım. Tamam. Şimdi kurallarla devam edelim. Vuruş açılıştan sonra top adedi veya e, modelinin hiç önemi yok. Ne girerse girsin açılıştan sonra benim o toplardan birini onaylamam lazım. Onaylamaz isem, top atamazsam karşı tarafın hala seçim hakkı var. Neydi bizim? İki bütün bir yarım mı?
Evet.
Seçim hakkı bende. İki bütün fazla girdi diye iki bütünü almak zorunda değilsiniz. Şimdi toplara genel olarak bakılır. Hangi toplar daha iyi yatıyor? Yani şu an e, iki bütün içeride, iki bütün de delik başında. Bu da güzel duruyor. Yani bütünleri almak şu an hiçbir şekilde yanlış değil. Ama yarımlarda da delik ağzında iki, üç topumuz var. Ama ben şimdi bütünleri deniyorum. Ve her attığınız topu söylemek zorundasınız. Yani topun nereye girdiğini söylemek zorundasınız. Her top her seferinde. Ben şimdi tekrardan bir bütünle devam ederken şuradan biri sol köşeye deniyorum. Evet. Çok sade, çok yavaş, çok güzel bir atışla. Hiç agresyona gerek yok arkadaşlar. Bu agresif bir oyun değil. Pat, küt, bam, güm bunları hiç denemeyin bile. Bu bilardoya yakışmaz. Yeri geldiğinde sert vuruşlar oluyor. Evet ama her vuruş bu değil. Biraz matematik, biraz geometri, biraz sakin bir el. Sol köşeye deneyelim bakalım.
Evet, gördünüz mü? Harika. Evet. Gökdeniz çok kötü. Şu an çok kötü.
Başlamadan kaybettim.
Çok kötü. Hadi bakalım. Şimdi neyi deneyelim? Sence Gökdeniz ney nereye girer? beş. beşi sağ köşeye deneyelim. Ee, bu arada gözlüksüz oynuyorum Gökdeniz. Evet. Wow. Güzel bir atıştı ama sokamadık. Sıra sende. Ben de bu arada gözlüğü alayım. Son iki top gerçi ama. Evet.
dokuzu sağ alt.
dokuz sağ. Harika. Gökdeniz bu konuda bayağı hızlı konuyu kavradı. İnanılmaz konsantre ve disiplinli oynuyor. Biraz da hırslı. Ara sıra böyle bakıyorum kameradan, gece yarıları giriyor buraya. Gizli gizli saat üçlerde bilardo oynuyor. <laughs> Evet. Harika. Çok güzel. Devam et. Bence buradan on güzel. on beş zaten deliğin ağzında.
on beş.
Evet.
Aa.
Bu bir faul arkadaşlar. Faul ne demek? Beyaz topu eline alıp istediğin yere koyup istediğin yerden oynayabilirsin demek. Bu çok büyük bir penaltı. Şimdi ben e, yedi ile beşi köşeye deniyorum. Ve ardından yedi ile devam ediyorum. Tabii siyahı da gözüme kestireyim ki son topum olduğu için beyazı da ona doğru yönlendirmeye çalışacağım bir yandan. Evet, çok güzel geldi. Şimdi sekizi de banttan bu deliğe deniyorum arkadaşlar. Son topum olmadı. Gökdeniz, hızlan.
Son şans.
Şu an senin için çok kötü bir durumda. Ben o sekizi on beş ile beraber sokarım yalnız.
Ha.
E tabi faule girmiyor. Yani yanılma onun benim yolumu kapattığını. Doğru düşündüysem on iki, sekiz, sekiz, on beş mi?
Evet.
Harika. Evet, bu olabilir.
Güzel.
Şov yaptın. Aslında bunu istememiştin.
Evet. <laughs> Ama öyle de olur.
sekiz üzerinden istemiştin ama bunu yapman tabii şov oldu. Büyük artı yazdı sana. Hadi bakalım, iyi gidiyorsun.
on aşağı.
on aşağıya olur. Güzel bir top, yavaş bir top. Sade bir top. O yüzden elini çok titretme bu topta.
Harika. Olmadı. Evet. Bu işler böyle olur. Evet. Son top. Siyah. Bu konuyu burada bugünlük kapatmayalım. Biraz daha heyecan yapalım. Kardeşimiz genç. Motivasyona ihtiyacı var. Ama bak bu gerçekten son şansın. Hadi bakalım.
on üç.
Evet, on, on üç. Evet. Hmm, kötü oldu. Çok kötü oldu. Gelir önümü kapatırsa benim için çok kötü olacak ve o olmadı. Ve sen kaybettin. Güzel. üç şans verdim. Üçünü de değerlendiremedi. Artık o kendi bilir. <laughs> Ee, güzel bir oyun oynadık. Biraz da size bugün e, kuralları anlattık. Bizi dinlediğiniz için ve umarım yarın öbür gün de bana rakip olacağınızı düşündüğüm için size şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Bu işi gerçekten piyasada ben biliyorum diye gezip tozup anlatanlar varsa ben buradayım. Sizi de burada bekliyorum. Ee, yorum yazan, beni takip eden bütün arkadaşlara bu konuyla ilgili açığım. Aklınızı alırım. Arkadaşlar, it's show time. on bir orta delik, yeşil bantlı on dört alt sağ delik, alt beş kavun içi sol köşe delik, dört orta delik. Tek vuruş. Bunun adı banana. Paçalı onu sigarayı düşürmeden ince bir hassasiyetle içeriye atıyoruz. Hala rakip olmak istediğinize emin misiniz? Hmm.